Evet Sedat, hoş geldin. Geçmiş olsun diyelim. Bu daha doğru bir tabir olur. Yine 40 bin, 43 bin taraftar. Ama ne yazık ki 0-0 beraberlik. Tabii ki bunun etkenleri saha dışı, saha içi çok etken var ama önce maçla ilgili bir düşüncelerini alalım.
Ya maçı aslında istediğimiz gibi başladık. İlk atakta yanlış hatırlamıyorsam Musa Nur Ahmet abiyle iyi bir pozisyon yakaladık. Yani maçın geneliyle alakalı konuşacak çok bir şey yok. Taraftarın coşkusuyla birlikte de sahada fazlasıyla atak oynadık ama rakibin biraz oyun oynamama, zamanı oynaması biraz da bunlar etken. Ama bunlar bahane değil. Kendi seyircimiz önünde bunları da atlatabileceğimi düşünüyorum. Bu bir nazarlık olsun. 40 bin kişiyi bugün üzdük, 2 puan kaybettik. Ama dediğim gibi iyi olan bir şey var. En azından kazanma isteğimiz var. Haftalarca, ilerleyen haftalarda daha da iyi olacağız. Çünkü takım ilk başladığı ritmin üstüne çok fazla koydu. Daha form tutacak arkadaşlarımız var. Bireysel olarak daha fazla skor yapacak arkadaşlarımız var. Biz de üzgünüz. Bugün böyle oldu. İnşallah deplasmanda kazanıp bir dahaki maçta bugünü telafi edeceğiz.
Peki maçın hakeminin biraz fazla tolerans gösterdiğini düşünüyor musun?
Ya ben hakemle ilk yarı bittiğinde de konuştum. Hani itiraz hocam dedim biraz fazla zaman geçiriyor diye. Aslında dedi çok fazla zaman geçirmiyor ama bence biraz seyircinin şeyine de aldanmış diye düşünüyorum. Belki de o tepkiyi de almak istemedi. Ama maç bittiğinde de söyledim. Hatta saate gittim gösterdiğimde. Kaleci gene uzatmayı verdi. Fazla zaman geçirdi. Ya dedi fazla oynatacağım dedi ama frikikten sonra aslında bir iki dakikamız daha vardı. Oynatmadı. Bir şey diyemiyoruz. Bu ligde bunlar var. Bunlar bizim için bahane değil. Biz bunları da aşacağız.
Önümüzdeki hafta hemen yeni bir maç daha var. Yine zorlu bir deplasmana gidecek Bursaspor. Onunla ilgili neler söylersin?
Ya Anadolu Üsküdar maçına gideceğiz. Yani mutlak 3 puan için gideceğiz. Bizim bahanemiz yok. Hedefimiz şampiyonluk. Biz diğer takımların ne yaptığına da çok bakmıyoruz. Dediğim gibi gelişe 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 daha da iyi olacak. Bugün nazarlık olsun. Bütün taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Bir dahaki maçta telafi edeceğiz. Herkese teşekkür ederim.
Peki, soru falan var mı? Teşekkür ederim. Çok istediğimiz bir maçtı. 43 bin kişi bu sefer tribünlere geldi. Ne yazık ki bir puan. Nazarlık olsun diyelim. Maçla ilgili neler söylersin?
Öncelikle içeride 2 puan bıraktığımız için buraya gelen taraftarımızdan özür diliyorum. İçeride kazanmamız lazımdı onların desteğiyle. Ama elimizden gelen her şeyi yaptık. Futbol oynamaya çalıştık. Futbol oynadık. Pozisyonlara girdik. Direkten dönen, çizgiden çıkan toplar oldu. Bayağı büyüklendik ama atamadık. Rakip oyunu soğutmak için çok uğraştı. Özellikle kalecileri. Yani anlamıyorum yani maç öncesinde de kaptanlarıyla da konuştum. Dışarıdaki taraftarların bu dostluğunu saha içerisinde de sürdürelim dedim kaptana maç öncesi. Rakip kaptana. O da evet demişti ama maalesef kalecilerine söylemesi gerekiyormuş.
Kendisi de kırmızı gördü.
Yani futbol oynamaya çalıştık, top oynamaya çalıştık. Futbolumuzla kazanmaya çalıştık. Futbolumuzla gündeme gelmeye çalışıyoruz biz. İyi ekibiz. Dediğim gibi içeride 2 puan bıraktığımız için üzgünüz. Taraftarımızdan özür diliyorum tekrar. Ama bunların telafisi olacak. Biz güçlü bir ekibiz. Bu yolun sonu şampiyonluk.
Taraftarlardan gelen cisimler biri de sanırım kafana isabet etti.
Evet, bana denk geldi.
Önemli bir şey var mı yoksa?
Yok yok. Yani önemli bir şey yok. Keşke hiç atılmasa. Atılmasın diye gitmiştim zaten. Bana denk geldi. Olsun, canları sağ olsun.
Peki bu hafta Eskişehir'e gidiyoruz. Orada da zor bir maç olacak. Onunla ilgili neler söylersin?
Yani içeride puan kaybettik. Artık deplasmanda yenip geleceğiz. Telafi edeceğiz.